Kaşar peyniri ile nefis bir kuymak yapıyoruz. iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağını tavaya alıp eritelim. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu mısır ununu ekleyelim ve birkaç dakika mısır ununu kavuralım. Renginin çok fazla dönmesine izin vermeyin. Kavrulan mısır ununun üzerine iki yüz elli milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı soğuk su ekliyorum ve suyunu çekene kadar karıştırıyorum. Bu aşamada damak zevkinize göre tuzunu da atabilirsiniz. Suyunu tamamen çektikten sonra küp küp doğramış olduğum kaşar peynirlerini üzerine ekliyorum ve ocağın altını biraz kısıp peynirlerin tamamen erimesi için karıştırıyorum. Çok güzel bir şekilde sünen, çok lezzetli bir kuymak oluyor. Eğer kaşar peyniriyle denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Tarifin tüm detaylarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.